Şimdi bu gayrimüslimlerin ya da ötekinin tehdit olarak algılandığını biliyoruz da akla ister istemez özellikle içinden geçtiğimiz bu e, cinnet atmosferinde eğer tarihsel olarak İslam'la ve devletle problemi olanlar hedef alındıysa bu FETÖ cinneti bir anomali mi?
Şöyle diyeyim, bunu yine biraz daha geniş bir te- tarihi perspektiften baktığımızda tarih boyunca tarih boyunca Suudi Arabistan dışında hiçbir yerde homojen İslam toplumu olmamış. İslam nüfusu daima bir yönetici sınıf olmuş ve gayrimüslim çoğunluğa hükmetmiş. Bu genellikle Türkiye'de okulda tarih okuyan bizler için kavraması kolay bir şey değildir. Yani Osmanlı toplumu bir İslam toplumuydu. Değildi. Osmanlı toplumu İslamların yönettiği bir toplumdu. Derken yirminci yüzyılda acayip bir şey oldu. Gayrimüslim kalmadı ülkede. Ve dolayısıyla tamamen homojen, tümü İslamlardan oluşan bir e, toplum ortaya çıktı. Bu duruma alışık değildi İslam geleneği. Böyle bir şeyi e, bilmiyordu daha önce. Ve ne oldu? O yüzlerce ve binlerce yılın biriken nefret potansiyeli bu sefer içte birilerine, İslam toplumu içinde birilerine yöneldi. Bu Aleviler olabilir, yani bir mezhep ayrımı olan insanlar. Yahut Kürtler veya Suriyeliler olabilir. Dil ayrımı, yani kavim ayrımı olanlar ya da e, tamamen siyasi bir bazda veya farklı takım tutma bazında toplum içindeki bir unsura yönelebilir. E, çok e, bariz bir şekilde iki bin on altıda gerçekleşen hadiseler e, Türkiye tarihinde çok benzerleri bulunan pogromlardan biridir. Bir pogromdur. Yani bir toplum kesiminin e, topyekün düşman ilan edilerek haklarının ellerinden alınması, insan ve vatandaş olarak temel varlıklarının inkar edilmesi ve yağmalanması hadisesi yaşandı. Büyük bir kepazeliktir.
Hı hı.
E, fakat e, Türkiye böyle bir ülke.
Bu pogrom kelimesini ben ilk kez Amerika'ya okumaya geldiğimde duyduğumu söylesem şaşırır mısınız?
Hı. Yabancı kelimedir. Yok, şaşırmam, normaldir.
Yani Türkiye'de eğitim görmüş, e, okumuş birisi bu kelimelere aslında aşina bile değil pogrom kelimesine.
Oysa ki yani yakın tarihte pogrom hadisesine en sık tanık olan ülkelerden biri Türkiye. bin dokuz yüz on beşi, altı yedi Eylül olaylarını, Trakya'da Yahudilerin e, mahvedilmesini e, Alevilere karşı işte Maraş'ta, Çorum'da, başka yerlerde girişilen katliamları hepimiz biliyoruz. Yani her beş on senede bir Türkiye'de pogrom olur. Yani bilinen bir şey bu.
Ülkenin normali bu sanki. İstisnası mı o zaman barış ve huzur?
İnsan tabii ümit ediyor ki o barış daha uzatılabilecek, daha kurumsallaştırılabilecek ya da barıştan sapma anları e, yumuşatılacak. Fakat uzun vadeye baktığınızda o yönde bir trend görünmüyor Türkiye'de. Yani bir iyileşme trendi e, maalesef e, pek söz konusu değilmiş gibi.